Anne dedi ne yaptın motoru? E dedi ben dedi onunla dedi verdim dedi hurdacıya dedi. Leğen aldım.
Hatırladım ya.
Evet. Leğen ne?
elli yedi model Harley değil mi?
He, elli iki. elli iki.
elli iki model Harley'i
He, leğenle mandal almış. <laughs> Dedim Allah razı olsun anne dedim senden. E,
Coşkun abi aldı. Car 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 kesti, dövdü, çekişle falan al dedi, sele verdi. Siktir gitti bir daha da. <laughs> Kıvılcım bir sıçradı be beze. Benzin tutsun diye bez var. Bez bir alev aldı. Motor yanacak.
aa, tamir.
Ben bir de aldım abi.
Tamir. <laughs>
Sallıyorum bezi böyle. Bez koluma dolandı.
Ben karpik kazanı ben de benim açtım ben. Ben tamirciyim. Doğrultmacı değilim ki. Biz gittik doğrultmacının orada yaptı böyle. Ulan bir alev aldı. Ulan buradan gidiyor böyle. Gitti gitti. Bravo dedi. Ulan çatıda delik çıktı. Çatıda delik.
West Riders Custom'a hoş geldiniz. Bu hafta yanımızda bizim için çok değerli birisi var ve size birazcık West Riders Custom'ın hikayesinden ve bizim ustamızın, bize işi öğreten Coşkun abimizin, Coşkun ustamızın hikayesinden bahsedeceğiz.
Estağfurullah.
Öncelikle hoş geldin abi.
Hoş bulduk abicim. Merhaba Fırat'ım.
Merhaba abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaç sene oldu yaklaşık? Bir iki bin on üç iki bin on dört gibi falan.
on senesi var rahat.
Biz tabii Coşkun abinin kafasını ütüleyerek
Yanında.
<laughs>
<laughs> bu işlere ilk adımımızı atmış olduk. O zamanlar ilk
Sizin sizin okuduğunuz bölümler size göre cazip gelmediği için belki böyle içiniz çekti, canınız çekti.
aslında şeydi abi, o zaman bizim böyle bir yer açacağız diye hiçbir şeyimiz yoktu.
Öyle bir şeyiniz zaten geldiğinizde zaten yoktu.
Yoktu. Biz sadece kendimize özel bir motosikletlerimiz olsun.
Aynen.
Tabii.
Benim de mesela bu başlangıcım seksen senelerine dayanıyor. seksen iki senesinde sanayide çalışıyorum. Amerikan tamiri üzerine çıraklık yapıyorum, öyle diyeyim. Mobilette mobilet, mobilette mobilet. O da babam almaz, babam memur. Lan bir şekilde bir yerden bir kıstırdık. Bir tane mobilet aldık. Ben getirdim dükkana, boyadık boyadık falan filan. Ustam kızıyor. Egzozuna klepe yaptık. Ayağınla yaylı basıyor, bağ, bağırıyor, basıyor, tırr yapıyor. Biz onunla başladık.
Şu anda bile çok soran var onları. Şu
Bak
Evet.
anda bile çok aranan bir parça o yani.
şimdi, şimdi bak şimdi bu olay Varex döndü.
Aynen.
Şimdi Varex diyorlar.
Aynen.
Biz seksen iki senesinde bu işi yapmışız, Varex yapmışız. Ama neyden? İşte e, Magrus'un egzoz sistemine rondele, yaylı rondele takmakla başladı. E ondan sonra B M W hastalığı başladı. Rahmetli babam bir tane elli iki model Harley aldı. Şanzımanı arızalı. Aldık geldik. Dedi ki babam bunu dedi aldım ben. E dedim hayırlısı olsun. O baktım güzel bir motor ya böyle en, enteresan bir şey. Indian tarzı. E öyle yaptık böyle yaptık yürütemedik. Lan arkadaş sol tarafında avans var, sağ tarafında gaz var. Burada levye var. E ben bindim. E ben B M W'ye biniyorum, Vespa'ya biniyorum. Bu bana garip geldi. Sonra bir ustaya götürdük. Kahramanlar'da bir ustaya götürdük. O zaman şimdi herhalde tahmin ediyorum ki eğer sağsa kulakları çınlasın.
Eğer öldüyse de Allah rahmet eylesin, Yakup Baba diye bir eskilerden bir usta. Bu da trafik motorlarını falan yapıyor. İşte dedi evlat dedi hani bunu dedi çalıştıracaksın. Sağ elinle gaz verdiğin zaman sol elinle dedi avans vereceksin. Dedim avans nedir? Tamam arabalarda biliyoruz distribütör dönüyor. E meğerse öylemiş. E biz onu parçaladık. E ben tam böyle askere gitme zamanı falan. Ben motor aldım bizim R D'ye koydum. Şaseyi balkona koydum. Üstünü örttüm battaniyeyle. İzine geldim ben. Motor yok. Anne dedi ne yaptın motoru? E dedi ben dedi onunla dedi verdim dedi orada şeye dedi leğen aldım.
Hatırladım ya. elli
Evet.
Leğenle he, elli iki.
yedi model Harley değil mi?
elli iki.
elli iki model Harley'i.
He, leğenle mandal almış. <laughs> Dedim Allah razı olsun anne dedim senden. E bu dedim bu motoru ne yapacağız? E verdik biz de o motoru. Öyle başladık yani. Ha sizin şeyinize de geleyim.
Ah be.
Arkadaşlar da öyle enteresan yerlerden geliyorlar ki. Motorları var. Buraya kadar borç. İstedikleri var. Yapacaklar. Nasıl yapacaklar? Bir, bir şeyler lazım. Yani bir alt, altyapı lazım, doğru mu?
Tabii.
Doğru, doğru abi.
Bir altyapı lazım. Altyapı için ne lazım? Atölye lazım. E geldiler. Allah razı olsun.
Google'dan falan bulmuştuk biz o zaman.
Aynen biz
E, vallahi
Tabii.
arıyorduk zaten. Nerede yaptırırız falan.
Bornova Custom falan. Jojo Custom çıktı.
vallahi vallahi öyle bir şeyler vardı bir ara. Ben anlamıyorum ama yapmışlardı öyle bir sayfa mayfa falan filan.
Aynen, aynen. <laughs>
E işte tanıştık, geldiler tanıştık. Elleri yüzleri düzgün. Affedersin orası burası oynamıyor. Düzgün çocuklar. Ail, ail.
Öyle diyorsun ama abi dükkandan kovduğun yerlere de geleceğiz.
Ya geliriz, sıkıntı yok onlarda ya. Onlar şimdi onlar işin latifesi.
<laughs>
Eğer zaten öyle bir şey olmasaydı burada olamazdınız.
Biz burada olamazdık.
Burada olamaz.
Kesinlikle olamazdık.
Sen gitar yapardın. Sen de otomasyon okuyordun herhalde.
Evet.
Evet evet otomasyon ben orada devam.
Ha, otomasyon girerdin bir fabrikanın birine. Orada oturdun bilgisayarın başına. Orada böyle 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 yapar yapar yap.
Vallahi keşke abi. <laughs>
Keşkesi yok. Bu iş aşk işi.
Yok yok.
Doğru.
Aşk işi.
Öyle abi ya.
Ben seksen senesinden beri motora biniyorum. Hala biniyorum. Bulduğumu alıyorum götürüyorum. <laughs> Yok çünkü motor yok. Bulduğumu alıyorum götürüyorum. Biniyorum yani. Ha skuter'a binmem. Elektrikli bisiklete hiç binmem. O benim tarzım değil. Ama öyle işte çapırdır mapırdır işte ne diyeyim böyle touring'dir muring'dir ara sıra biniyoruz. Öyle bir, bir şeyler oluyor yani.
iki bin
Bu arkadaşlar da işte on, siz on sene önce.
Abi iki bin on dört falandı.
on sene. Evet.
Fırat ilk işte ben dedi Ape gidon yaptıracağım Kuba Superlight'a.
Aynen. Biz ilk
Bir yerde
Aynen öyle başladı.
zaten öyle geldik.
tabii o bir yerde geldi gidonu.
Aynen öyle başladı zaten.
Sen ilk ben benim orada çok net hatırlıyorum. Senin o dükkanın da o sahneyi de çok net hatırlıyorum. O kabloları uzattın, o Ape gidonun kabloları falan yapıldı çıktı. Sonra Fırat bir gaza geldi galiba. Sele yapıldı. Ben bütün aşamaları var ya, sana böyle tek tek resim çiz desen çizerim.
Onu da onu daha önce YouTube'da paylaştık zaten.
Ya tabii YouTube'da da kaç bin izlenmiş.
He, Jojo Custom diyor. Fırat, Fırat ha, sen yapmıştın şeyi.
altmış dokuz bin izlenmiş şuradan. Ben yapmıştım aynen.
Selesi yapıldı. Kuba Superlight'ın arka lastik kalın yüz seksen taban arka.
Çamurluk arka kalınlaştırdı. Çamurluk kesildi.
Tabii.
Yan plakalık yapıldı.
Oradan ben gaza geldim.
<laughs> Aynen, aynen.
Gittim onda Rebel aldım bir tane iki yüz elli ama berbat bir durumda.
<coughs>
Dedim nasıl olsa yaparız.
Evet.
Tire'ye satmıştınız değil mi onu? Ödemiş mi? Tire mi?
Ödemişti galiba.
Öyle bir arkadaşa satmıştın ya.
Hmm. Öyle bir yere Ali Ağa'ya mı?
Vizeden geçti mi geçmedi mi diye tereddütümüz vardı.
Abi bozmuşlar motoru. Arka amortisör takmışlar vizeden geçireyim diye. Biz hani hardtail yapmıştık onu. Onu da o zamanlar eBay'den depo almıştım ben. Falan. O zamanlar eBay falan var yani.
Aynen. Beş buçuk galon.
<laughs> Harley deposu.
Hatta Amerika'dan sipariş vermiştin onu.
Tabii tabii.
Hatırlıyorsun. Yanlış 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 hatırlamıyorsam Philadelphia mı?
Şimdi veremiyorsun işte. Şu an yok öyle bir şey. O öyle bir şeyden, o öyle bir şeyden.
Philadelphia ama e, gelen depo Çin'di. Üstünde Made in China yazıyordu. Allah razı olsun yani.
Abi şimdi onu da alamıyorsun.
Heh işte.
Tabii.
Şu an yani onu da alamıyorsun. Şu an bütün yollar kapalı.
Ama sonuçta yapıyorsunuz. El emeğinle dep depo.
İşte alamadığımız için <laughs> yapıyoruz artık
Hayır işte
<laughs>
abi.
ama bu da bu da bir büyük başarı. Bu da büyük başarı.
Vallahi.
Üç parça saçtan depo yapabiliyorsan e demek ki sen saçtan adam da yaparsın.
Bir Rebel'imiz vardı işte. Ben senin motoru gördüm, gaza geldim. O dedim Rebel'i yaparız. Hakikaten çok cüzi bir fiyata yapılmıştı bu arada o Rebel.
Sen ama ondan önce Kiwe'yi almıştın değil mi?
Çünkü şu an düşündüğüm zaman Kiwe Land Cruiser
Kubayı satıp.
Aynen. Land Cruiser vardı ha.
vardı. O düşük kilometreydi. Kar ettim, sattım onu. Hani dedim Japon'dan yapalım.
Hı hı.
Hala videoları çıkar karşıma. Onu da koyarız şimdi videonun bir yerlerine. Düşündüğüm zaman o kadar emek, o kadar işçilik çok makul fiyatlara yapılmıştı. Gerçekten yani öğrenci dostu bir custom.
İlk is, ilk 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 iskeletken o egzoz sesi nasıldı?
Onun videosu var işte. Sen evet. Serumla benzin veriyorsun karbüratöre.
<laughs> Aynen aynen aynen.
Aynen.
Aynen. Yani insanın yaşamında belli bir yerde bir başlangıç oluyor. Şimdi ben ben de mesela ben de buna gönül verdim. Ben senelerimce hayatım boyunca hatırladığım ben hep sanayiciyim. Hep sanayideydim. Sonra bir ara gözlükçülük yaptım. Enteresan bir şeyler arıyor insan. Kendine bir şeyler arıyor. Ha ne oldu? Olmadı. Gene bizi bir aşk çekiyor. Bir metal, bir benzin kokusu, işte ne diyeyim bir çekiç sesi.
Tabii.
Ben parmağına vuracaksın. Allah parmağım diyeceksin.
Bu ellerin yağlanması.
Keseceksin, keseceksin, yağlanacaksın. O aşkı içinde hissediyorsan zaten seni bir yerde bir şekilde o metaller buluşturuyor.
Buluş, aynen, aynen.
Buluşturuyor.
Elini keserdin sen dükkandan.
Hı.
Ee, Japon yapıştırırım.
Sık oğlum
Hala,
Aynen.
Japon'u, sık.
hala, hala, hala Japon, hala Japon.
Devam. <laughs> Evde denemeyin bunları.
Abi en ya bak şimdi ama öyle diyorsun. Ege Üniversitesi mesela acilde ahbaplarım var, canciğerlerim var. Yoğun bakımcı ameliyathanede. E adamlar da istiridyenin bilmem ne özünden bir yapışkan kullanıyorlar. Yani dikiş atılamayacak, pens atılamayacak bir yerde o sıvıyı sürüyorlar, tutuyorlar. Tamam bitti. Selam aleyküm.
Senin dikiş atılacak da olsa sıkıyorduk o Japon'u ama yani.
E, benim parma e, benim parmağım koptu. Ben Japonladım. Ondan sonra Ege Üniversitesi'nde ayıkladılar. otuz sekiz tane dikiş attılar.
<laughs>
Ne sürdün diyor bana bunu. Plastik plastik bir şeyler, cam gibi bir şeyler geliyor. Cam mı kesti diyor. Yok dedim, bıçak kesti de. Ha ben dedim Japonlamıştım. <laughs> Yani sanayici olunca ya da bu metal işinde uğraşmak istediğin an bu zaten bunu yapıyorsun. Mecbursun yapmaya.
Yapıyor, evet.
O an için yetiştireceğin iş vardır. Hani sen o parmağının kesi, hani öyle derler ya, maymun bir şeyini görmüş, yara zannetmiş hesabı.
Yani, hı hı.
Sürürsün Japon'u bir, iki, üç, dört, beş, hadi selamünaleyküm devam işe. Bizdeki yaşam ya da e, hayat mı diyeyim, yaşam diyeyim. Ustadan çırağa, çırak usta olur.
Hı hı.
Bir altı devam eder. Hep böyle silsile biçimde devam ediyor. Şimdi aynı senin mevzuya geleyim. Ben ustanın dükkanına giderdim. Selamünaleyküm derdim. Eğer bir şeyle uğraşıyor, bakıp aleyküm selam derse tamam. Morali çok güzel. Yanına git, hani vur kafasına, ağzındaki lokmayı al. Ama bir şeyler uğraşıp da hiç ses vermiyorsa <laughs> zaten kaçıyorduk biz. Yoksa dayak yiyeceğiz.
Şimdi şimdi hatırlamaya başladım abi. Şimdi on yıllık bir mazi var ya, ben de tam anıları hatırlamıyorum.
Ee?
Senin de o hallerin var yani, yok değil, hatırlıyorum.
Olmaz mı?
Vardı ya.
Ya bir de içeride oturuyoruz, kapı kapalı. Dışarıdan bir motor sesi geliyor. Bir küfür geldi gene falan. Ulan diyorum bir ara bizde bir şey yok. Ulan diyorum bize de mi böyle diyor. <laughs> Senin <laughs> demişizdir.
<laughs> E valla, valla e, varsa böyle.
Hepimiz diyoruz.
Demişizdir abi.
Yo mesela biliyorsun, hatırlıyorum, benim ayna film kaplıydı. Gelirlerdi, bakıyorlardı böyle. Camdan bir şey görünmüyor ki içerisi. Ben ona böyle yapıyorum. Eee diyorum, yürü git lan diyorum, sonra gel. Kapı kapalı ki. Öyle, hadi diyorum sen sonra gel. Ses. O bakıyor bakıyor dolanıyor bakıyor bakıyor kimse yok. İşini yapacak adam var. Yanlış anlama. Bir de meşgul eden adam var. Lan ben burada bir iş yapıyorum. Kafa yoruyorum. Sen mi, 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 mi. Ya ne gerek var arkadaş?
Öyle öyle abi.
Hani bu işi yaparsan, bu işi yaparsan ya edebinle yapacaksın, adabınla yapacaksın, kafa yoracaksın. Hı hı. Ki şu anda sizi mesela görüyorum, aşağıdaki işlerinizde gördüm. Maşallah var. Böyle yapayım.
Sağ ol abi. Abi zaten bu yaptığımız işte işin temeli, ben hep söylerim bunu.
Hepsi açtı.
Olmayan bir şeyi uydurmak. Onu bunu uydurursun, bunu bunu uydurursun.
E, ustalık o. İşte ustalık o.
Bunu işte senden öğrendik biz.
Heh.
Ben o hava filtrelerini oralara taktığın, egzozun üstüne böyle kadın yatırdığın şeyler falan, yani neler neler.
Aa. Oo, neleri hatırlıyor bak şimdi, bak bak bak.
Orada, orada hep yani öğrendik aslında.
Ya bir arka, bir, he, bir arkadaşım pirinç döküm işi yapıyor.
Şu an aslında aynı şeyleri uyguluyoruz.
Böyle bir tane bayan yapmış, çıplak bir bayan. Bundan dedi gider mi? Ver bakayım dedim sana onu. Baktım böyle hoşuma gitti. Güzel bir şey. Kromda yapılmış. E geldim ben böyle iki tane krom boru çıkardım. X V iki yüz elli Yamaha şeyin şu anda şu anda Antalya'da Onursal Akı, Onursal Akı eski komutanlarımızdan.
Yamaha'nın o çok güzel bir motordu.
Güzel bir abimiz, kulakları çınlasın. Öyle bir egzoz yaptım nacizane, üstüne koydum. Onu da güzelce perçinledik onu. Ana herkes ondan istedi. Bu sefer arkadaşı pasladık. Arkadaş dedi ki ya dedi sen dedi hani ben sana dedi bir tane verdim numune. Ben dedi bundan dedi yani basıyorum dedi elli tane altmış tane dedi döküyorum. Ve dedi gidiyor. Sen dedim yürü tamam işte sana dedim iş çıkardık daha ne istiyorsun? <laughs>
Şeyi merak ediyorum abi. Senin peki bu custom serüvenine girişinin temeli ne? Nereden? Ben senin çünkü eski ustanın fotoğraflarını hatırlıyorum. Birlikte şasi kestiğiniz, boyun açılarını değiştirdiğiniz fotoğraflarını falan hatırlıyorum Facebook'ta.
Ya işte bunun işte bak herkes ustasından <clears throat> geliyor.
Nereden geldik buralara?
Kulakları çınlasın, şu anda Urla'da Taim Usta.
Evet.
Hmm. Egzozcu Taim Usta ya da şase düzeltmede. Bu adam çok severim, çok saygı duyarım. İşin ehli. Adam telden boru yapar egzozda. Adamı sorarlar nasıl ses istiyor? İşte ben şu da ya iki yüz ellilik makinede bu sesi çıkartmak için hani mucize lazım. Öyle değil, mucize lazım. O mucizeyi yaratıyordu adam. Araya perde yapıyordu, bilmem ne yapıyordu. Araya bir tarafa elyaf sarıyordu. Bir tarafa farklı bir şey yapıyordu. Yapıyordu, çıkarıyordu. E bu sefer biz de aynı. Ondan gördüğümüzü. Mesela ne vardı en son bir Suzuki dört yüz topladık chopper. Arka lastiği iki yüz on beş mi iki yüz beş mi ne? Bak bırak, para yok. Valla ya Laguna, Laguna'nın stepnesinden çıkardık bir tane lastik. E tamam yaptık, topladık, ettik. Motor on numara, viraja girme. Hop dönüyor. <laughs> Hop dönüyor. Araba lastiği köşeli. Canavarla flexledim köşelerini. Ha nacizane böyle güzel oldu. O zamanlarda İzmir'de Yunuslar yeni. Motosiklet grupları yeni. Tak ikide bir de beni durduruyorlar. Baba bu ne? Arka lastik bu kadar. Baba bu ne? Vallahi dedim bu araba lastiği bulamadık ki. Para yok ki. E vallahi dedik böyle yaptık. Bu acemi iş. Yahu dedi çok güzel olmuş dedi. Çok harika duruyor falan filan. E bizim genç grupta aynı mevzu. E şimdi sizin döneminizde hatırla. Sana desem ki git Avon'dan lastik al.
Nereye? <laughs> Yani.
E üniversite öğrencisisin.
Tabii.
E harçlık alıyorsun. E zaten nereye kadar harçlık alıyorsun?
O yokluklar yaratıcılığı arttırıyor ama.
Tabii.
E işte ona geliyorum zaten.
Ben yani çok old school teker ararken sen bana Volkswagen Beetle'ın orijinal tekerini al diye çok söyledin.
Şimdi o o was aa, aynen aynısı aynısı.
Aynısı. Aynısı. <laughs>
E ben dedi sana dedim hatta e, yer bile gösterdim.
Evet. Aynen.
Git dedim Kahramanlar'da Kerim Usta'ya, Volkswagen'ci Kerim Usta'ya. Bak orada numuneler var. Bir gör, aynısı.
Evet. Şu anda Shinko, Firestone gibi lastiklere.
Firestone, Firestone.
Aynen. Aslında Volkswagen Beetle'ın orijinal fabrika lastiği.
Volkswagen, ha, kaplumbağanın, kaplumbağanın tekeri, düz basan teker aynı.
Kenarlarını flapleyip, değil mi? <laughs> Devam.
Ha, ya onu karıştırma.
<laughs>
Yapmasın. Ondan sonra herkes onun aynısını yapacak be. Tiyo al, tiyo alma.
Yapsın abi ya.
Hayır, arayıp sormalarını. Abi sen nasıl yaptın falan <laughs> demeleri lazım. O, tamam biz flaplıyoruz, flaplıyoruz da.
Ben şeyi hatırlıyorum abi ya. Bir tane Kanuni Karakal vardı. Krem renkli.
Oo.
Çok güzeldi o motor.
O çok güzeldi ya.
Evet.
Ahşap tahta kaplı. E, onun hikayesi de var.
Ona
Bir Can diye bir arkadaş. Ben kendime yaptım motoru. Sedef, B M W sedef boyadım. Kenarlarını ahşap kapladım. Tabii şey, folyo. Tek koltuk, solo. Kendim diktim.
Kendin dikmiştin.
Köseleden, kösele ve deriden kendim diktim.
Aynen.
Arka tekerleği genişletti. Amortisörleri iptal ettim. Alsancak'tayım. Durdum işte böyle. Duruyorum. Harley grubu geldi. Tabii bizler Harley nerede baba? Harley biz alacak güç yok. Ha, tanıyoruz mu?
hala yok abi.
Hayır.
Aynen.
Tanıyoruz mu? Tanıyoruz arkadaşları. Da Harley'ci grubu. Harley böyle üst e, segment bize. Böyle yaptı. Acı dedi bu ne ya dedi. Abi sizinkilerden değil dedim. Nasıl ya dedi. Çok güzel duruyor dedi. Abi dedim Çin bu ya. Sonra Can ya da Cem diye bir arkadaş. Ya o kadar hoşuma gitti motor ki. Bana dedi illana sat illana sat. Ben de hiç hayatımda biliyorum kıyamam.
Aha, aha.
Çıkarırım <clears throat> maliyeti, listesini koyarım. Kaç para? üç lira. yüz lira verir. bin lira verir. Tamam al git derim yani. O gün inan ol şeyde duruyordu o zaman. Lifte duruyor. Dedim ki altı bin lira. altı milyar. Tamam dedi aldım. Ya satmıyorum arkadaş. Almayın diye. Yani almayın diye. Al. Ya iki, bir buçuk milyara motor almışım. iki milyar mal olmuş. altı milyar diyorum. O da beni rahatsız etti. Hani çok büyük bir rakam. Ama görsel olarak da on numaraydı
Evet
Çok güzeldi aynen.
biliyorsun.
evet o motor çok
on numaraydı.
Benim en beğendiğim motorlarından
güzeldi abi ya. Benim
Görsel olarak da çok güzeldi.
biriydi o.
Sonra kırmızılarını, siyahını, miyahını yaptık.
Şeyde
Hı hı.
İşte Evka dörde arkadaşlara sattık, ona sattık, buna sattık. Ama o hakikaten hayatımda yaptığım motor, yap, topladığım klasik arabalar. Vallahi hep böyle eşe dosta gitti be.
şey var abi zaten şeyin farkına varıyorum böyle. Mesela çevremizdeki çoğu insan bir senden geçmiş.
E vallahi öyle bir inceden var ya. Hani çok şükür arkadaşlarımız çok.
Sonra zaten senden gaza geldi. Fırat gitti bir karakal aldı.
Aynen.
Bizim de macera öyle başladı. Nerede
Tabii ben
Vallahi macera dolu Bornova burası biliyorsun değil mi?
yapacağız bu motoru? Yapacak yer yok. Yani <laughs> evin bahçesinde sök, egzoz dene, bir şeyler yap
<laughs> Amerika Amerika.
tabii sonra babamın işte beşinci sanayide babamın çalıştığı yere gittim.
falan.
Orada bagger yapmaya çalıştım. Çekmeceli.
O şeyleri hatırlıyorum.
Konuşurum ben.
Rulmandan yaptığın susturucuları
Hmm.
Aa onun da hikayesi var ama.
egzozun içine
Mevzu açılıyor, açılıyor, açılıyor diyorlar ki. E benim egzoz rulmanım da oldu, değiştirir misin? Hadi lan diyor, egzoz rulman mı olur? Bak lan. Ona, ben sesi kesmek için, vizeye girmek için rulmanı çakmışım oraya. Bir tane punta atmışım. Bildiğin rulman var. Rulmanın ortası küçük delik yapıyor. Ama aş, o rulmanı çıkardığın zaman ses yükseliyor.
yaptığın zaman.
Bulaşık telinden susturucu yapan adamdan ne beklersin? Vizeye girecek, vizede kalıyor.
Çok iyi.
Abi sar bulaşık telini, gönder bir tane boru, yürü alıyorsun.
Nasıl ya?
Ya bir hikaye de var.
Evet ya.
Vizeye gittim bir gün Tiger'la. Tiger'ın ayağıma değiyor. Tiger'ı kaldırdım. Beş alyanı açtım dört tane. Direksiyonu kaldırdım. Geldi oradan bir tane Sofi'nin biri burada. Böyle müdürmüş oranın. Böyle kısa bıyıklı. İçeriden seslendiler geldi. Buyur dedim. Dedi bu dedi gidon dedi orijinal değil. Sen dedim bu motorun dedim orijinalliğini dedim biliyor musun? Daha önceden dedim sana dedim B M W getirdim dedim. B M W dedim sinyal istedin. B M W'de akü yok. Sinyal dedim nasıl olabilir? elli iki model motosiklet. elli iki model R yirmi altı. Hani dedim sen dedim ya yok yani. Nereme dedim bağlayayım? Hani nere? Akü mü koyayım? Güneş enerjisi mi koyayım? Düğme yok. Hiçbir şey yok. Neyse o direksiyonu taktı kafaya. O dedi ki dostum dedim direksiyon dedim orijinal ama dedim ayağıma değiyor dedi sağda solda. Kaldırdım ben biraz dedim boyum büyük. Kaldırdım. Hayır dedi olmaz. Tamam vermedi. Gittim bir üst sokağa. Esnaf arkadaşım birine yanaştım. Bir dedim beş alyan verir misin? Beş alyanla dedim. Direksiyonu indirdim aşağı. Randevu aldım geçtim. Bak dedim dostum bak böyle bir zorladım direksiyonu bir kaldırdım. Aynı dedim direksiyonla dedim geçtim. Bir de şimdi işi bilmeyenler var.
Tabii.
Tabii. Sen şimdi bunu anlatınca benim aklıma şey geldi. bin dokuz yüz seksen beş Ceylan Java almıştık ya
seksen beş Java. Şey, aynen.
Aa maviyi
abi
Onu da
toplamıştı.
hatırlıyorsan.
bırakıyorlardı az daha.
E işte.
Sinyal yanmıyor diye.
Abi gaz verirsen gaz
<laughs>
Evet ya.
verirsen far da canlanıyor, sinyal de çalışıyor, korna da çalışıyor. E manyetolu.
Abi peki tekrar yeşil sahalara dönme gibi bir şey olabilir mi ya? Şöyle bir olsa da güzel olur aslında.
Vallahi yaş ilerledi. Benim bir hafiften bir karnım ağrıyor benim.
<laughs>
Hani bu saatten sonra bilmiyorum. Hani önümü kestiler benim.
Neden olmasın?
İnsanın önü kesildiği zaman hani Bülent Ersoy'un önünü kestiler, önü açıldı. Ama bizim önümüz kesildi. Yani yol, yolumuz bir yerde, yolumuz bir yerde kesildi. Nasıl kesildi? E geldik işte tekrar dükkan vardı. Arkadaşımız dedi ki Allah aşkına dedi, dede dedi, de, benim lakabım dede, üç tane torunum var benim. Dede dedi Allah aşkına dedi gel dedi böyle böyle dükkanda. Senin dedi varlığın yeter dur. Bak dedim babacan yani ben atölyemi kapatacağım, atölyem tıngır diyor. E biz tabii girdik sanayiye, tekrar geri döndük. Üç sene beş sene çalıştık. E boşu boşuna kira ödüyorum. Elektrik ödüyorum. E pazar günü serbestiz. E, Fırat gelsin, Merthan gelsin, Ahmet gelsin, Mehmet gelsin, pizza otu. E bütün kazandığımız haftalığı pizza ver. Çok güzel bir atölyem de vardı ona göre. Bir,
Evet. Ya o
Güzeldi,
hepsi bir arada.
senin abi plak.
çok güzeldi.
Ben ona bitiyordum ya.
İşte yani şimdi o pick-up'tan
Plak çalar değil mi?
Aynen.
pick-up'tan tut, antikalardan tut. O bir de öyle bir hastalığım vardı ya. Sonra işte bir yamacı bir kardeşime komple dükkanı devrettim. Ha olmadı. Edem çalıştık. O da olmadı. Emekli olduk. Gene olmadı. Hala hala aranıyoruz. Ha emekli olmuşsun, aldığın yedi buçuk lira para.
Kapatmadan o zaman bir şey, bir hikaye var abi, onu anlatmadılar, ben onu dinlemek istiyorum.
Heh.
Mert'in attığın hikaye. Neden atıldı bu sene?
Onu anlatma, anlattık ya,
Yoksa önemli
Aa.
anlatmadık mı?
hikaye, bu işlerin başlangıcı aslında
He.
Ha.
Sen bir anlat bakayım ben nereden, neyi, ne, neyinden bir şey görmüşüm de kovalamışım.
Anlatıyorum. Honda Rebel. Aldık. İşte Coşkun abi yapıyor. Ben de çıraklığını yapıyorum yanında falan. Patlayan mevzu seleydi. Sele yapacağız.
He, iğrenç.
<laughs>
Vay, hatırladım, hatırladım. Ya yanlış, dur dur dur, anlat anlat, dur bir, ama şimdi bir anekdot şimdi.
Anlatayım mı? Devam edeyim. <laughs> Hatırladın mı?
Abi şöyle bir sele yaptılar.
<laughs>
Şöyle bir şey.
Hayır o değil, o değil. İlk kartondan.
Ya o kartonu boş ver. Onu ben biliyorum.
Ama orada mevzu patlıyor.
Ha, o, sen o...
Seleyi yapacağız. Coşkun abi yaptı seleyi.
<laughs>
Ben de kaynana gibi her şeye böyle karışık.
Ama karton değildi o, dekodaydı.
Geniş oldu dedim. Ben orada işte zaten konuşmayı da bilmiyorum yani. Orada senin bilmiyorum ayarlarında ya kaçıktı ya ben <laughs> kaçırdım. Aldı eline kartonu, aldı makası. Al lan dedi, yap o zaman.
Ha.
Ben hayatımda ilk defa şimdi sele ne bileyim falan. Yap lan dedi.
Bağırmışımdır ha.
<laughs> Dedim yapacağız o zaman yani.
Bağırmışımdır vallahi.
Kestim falan, yaptım öyle küçücük. Yani küçük oldu belli. Hani ben şasiye göre yaptım onu ama <laughs> küçükmüş. Binince fark ettim. Coşkun abi aldı. Car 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 kesti, dövdü. Çekişle falan al dedi, sele verdi. <laughs> Bir daha da, <laughs> bir daha da dedi gelme o dükkana.
De, de, demişimdir vallahi. Derim çünkü.
Ben, ben orada kaldım.
Ha derim. <laughs>
Dedik ne yapacağız? Motor boyasız kaldık. İncecik bir sele var, iğrenç kaldık.
Ha kovarım.
Ondan sonra biz zaten işte babamın çalıştığı dükkanda orada yapmayı.
Aynen.
Ee,
O senin beğenmediğin seleyi de yaparken ne oldu?
sebep sebep oldu yani değil mi? Bak bak şimdi nerelere geldiniz.
Sebep oldu.
Bak
Yaparken de
Az daha ölümümüze sebep oluyordu
kurban oldum.
o zaman
abi.
<laughs>
somun kaynatmam lazım seleye. Kaynatmamız lazım. Şeyde yok, kaynakçıda yok. Zaten adam da biz çok küçüğüz diye bizi de umursamıyor. Geçiyor gidiyor. Dedim ben kaynatırım lan dedim, ne var? Aldım gazaltı kaynağını. Benim de motor karbüratörden benzin kaynat şey yapıyor, damlatıyor.
Kaçırıyor.
Vurdum bir punto, iki punto, üç punto, tamam. İkinci şey, kıvılcım bir sıçradı be- beze. Benzin tutsun diye bez var. Bez bir alev aldı. Motor yanacak.
Aa, tahmin tahmin.
Ben bir de aldım abi.
Sallıyorum bezi böyle. Bez koluma dolandı. Kolum yanıyor. <laughs> Şöyle yaptım. Tüplerin olduğu şeyin altına gitti. <laughs> Oksijen
Oksijen tüpleri falan onların
Anam anam
tüplerinin falan altına.
altına girdi.
anam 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 anam
O
Ben orada ayıktım mevzuyu yani.
anam.
Şey, ben onun dışında iz, şöyle izliyordum Merthan'ı.
Heh.
Merthan eli yanıyor falan. Fırlattı.
Tamam işte uz- ustalık bulaştı.
Tüpün altına girdi. Atıldı. Orada atladım.
Burada burada ustalık bulaştı. O tüpü patlatsaydın zaten burada olmazdın.
Hiç hiçbirimiz burada olmayabilir.
Tabii abi. Hiçbirimiz ama.
Hayır hayır.
Biraz büyük bir patlama olabilirdi abi.
Değil. Yok o asetilen patlamaz ya.
<laughs> Ha, tamam bilmiyorum ama beşinci sanayi alırdık komple diye düşünüyorum.
Yani asetilen dediğim şey o ya. Ne o? Argonda argon gazı, argon gazı patlamaz.
Bilmiyorum. O
Argon'u biliyorum,
Hani böyle
şey L P G M P
yanmaz.
yani argon, argon
G vardı. O
Tabii.
yanmaz. Yanmaz.
kaynak tüplerin hepsinin altına gitti.
Oksijen tüpleri falan var. Kaynak şey.
Es, biz eskiden karpit kazanını patlattık ya sanayide. Ben karpit kazanı ben de benim açtım ben. Ben tamirciyim. Doğrultmacı değilim ki. Biz gittik doğrultmacının orada bir puşla uğraşıyoruz. Yaptı böyle. Ulan bir alev aldı. Ulan buradan gidiyor böyle. Gitti gitti. Bravo dedi. Ulan çatıda delik çıktı. Çatıda delik. Kulakları çınlasın. Ahmet de şu anda e, Karabağlar'da çamurluk basıyor. Tamirciydi. Doğrultmacı oldu. Ustaya dedim ne diyeceğim? Lan dedim neyini diyeceğim? Her yer bembeyaz karpit. Tavanda aha bu kadar bir delik var. Kazan çıkmış tavandan dışarı. Biz kaçtık tabii. Geldik eve. Eve ustalar geldi. İlk önce babam dövdü. Sonra dükkana sıkıyorsa gitme. Dükkana gittik. Dükkanda zaten işkencenin Allah'ı var. Kalfalarla başladık. Yanık yağ yağdanlığa dolduruyordu. Yapıyordu böyle takımlara. İndirin benzinle yıkayın silin asın. Yerler kayış gibi zaten o zaman. Yağ olduğu zaman talaş atıyorsun. Böyle engebe mengebe yerler. Ben dedim aldım dedim bunlara dedim kazıyım. Kazıdım. Aa dükkan şeyler, fayanslar şeyler çıktı. Karolar çıktı. Taş karolar çıktı. Vay efendim o talaş varmış. Kışın soğuk olmuyormuş. Bir de oradan bir sopa yedik. Öyle hadise gitti. Patladı gitti. Hani dediğim gibi ustalarla yaşanmışlıklar unutulmuyor.
Evet.
Askerlik gibi bir şey bu.
Evet, evet, evet.
Evet evet.
Şimdi ben ustalarımla yaşadığımı siz de mesela diyorsunuz ki işte anılar.
Aha.
Ama güzel bir anekdot. İnsan diyor ya anılarla ya analarla anılır.
<laughs>
Ya.
Ben kötü birisi olsaydım bana ha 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 öyle. Bak şimdi ne güzel.
Evet.
Çok şükür.
Öyle abi ya.
Vallahi abi.
Sizin gibi pırlanta gibi olanlarla da e, cansınız ya, kurban olayım.
Emeğin büyük üstümüzde. Sağ ol.
<laughs>
Abi çok teşekkür ederiz ya.
Çok sağ ol abi.
Rica ederim ya. Ne demek ya?
Geldiğin için. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ne demek? Ben onure oldum. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Sağ ol abi.
İşlerinizde su gibi aksın. Abicim ben geldim, çok memnun oldum. <laughs> West Riders, yabancı bilmem ne demek. West batıydı. Reverse sürücü herhalde.
Ha sürü, sürü. Batı
Öyle mi?
Batı sürücüleri abi.
sürücüleri. İzmir ya Batı'da
Batı sürücü mü?
İzmir.
falan.
Ha, batıdan sürüyor. Nereye? Batıya mı sürüyoruz? Nereye sürüyoruz? Biz her yere süreriz.
Batı'dayız ve sürüyoruz. Ha abi.
Batı'dan sürüyoruz abi.
Biz her yere süreriz.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Vallahi biz teşekkür ederiz geldiğin için.
Çok teşekkür ederim sizlere.
Biz de teşekkür ederiz abi.
Arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Böyle bir yerde olduğum için inanın çok mutluyum. İnşallah daha güzel yerlerde göreceğim ki görüyorum, ki göreceğim.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Sağ ol abi.
Vallahi katkısı olan herkese çok teşekkür ederim. Nacizane Coco Custom, emekli diyeyim artık. Kapandı.
Kapandı. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.
Hadi ver oradan biralara bakalım.